Arkadaşlar, hoş geldiniz. Yazarak Fasih Arapça öğrenmeye devam ediyoruz. Bugün uzatan harfleri yani met harflerini öğreneceğiz. Kağıt kalemleriniz hazırsa başlayalım. Bu konuya başlamadan önce bilmemiz gereken şu bilginin altını çizelim. Vav, Y, Elif. Bunlar uzatan harflerimiz. Uzatan harfler. Harfler. Uzatan harfler. Hemen düzeltelim. U, Z, tan. Harfler. Arkadaşlar, vav ötüreyi, Y esreyi, üstün, pardon, elif üstünü uzatır. Bir elif miktarı uzatır. Evet, şimdi başlayalım örneğimizi yazmaya. Konumuzun uygulamasını görelim. Aynı zamanda üstün ötüre okumaya da devam etmiş oluyoruz arkadaşlar. B, S, M. B, S, M. Beseme. Tebessüm etti. Yazalım. Beseme, beseme. B, B S M Beseme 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 Besemu. B S Mu. Bakın bir elif miktarı uzattı. Beseme, beseme, besemu. Besemet, B S Met, Besemet. Besemete. B B S M T. Bu miktar uzatmaya bir elif miktarı uzatma diyoruz. T, Besemete. Besemne. B B Sem Ne. Besemte. B Arkadaşlar S görünmedi. B Sem B Sem T.
Besem tüma. B sem tü ma. Besem tüm. B sem tüm. Besemti. B olmadı arkadaşlar. B semti. B sem ti. Besemtüma. B sem tü ma. Besemtüma. Besemti, besemtüma, besemtünne yazalım. B sem tün ne. Şedde hecesini yeni gördük. Eğer heceler dersinde dinlediyseniz şedde ters M şeklindeki bu işaret bir harfi iki defa okutur. Besem tün ne. Besem tü Tü, B, Sem, Ne, B, Sem, Ne. Manalarına bakalım. Beseme, Beseme tebessüm etti. T, Bessüm etti. Kim? Bir bay. Şöyle bir gruplama yapalım arkadaşlar. Burası beseme, beseme, besemu baylar için. Arapçada 14 tane zamir var. Türkçe'de 6 tane zamir var. Beseme, beseme, besemu baylar için. Besemet, besemete, besemne bayan. Besemte, besemtüma, besemtüm bay muhatap. Bay. Besemti, besemtüma, besemtünne bayan. Bayanları ifade eden kelimeler. Besemtü, ben tebessüm ettim. Tebessüm ettim. Besemne, tebessüm ettik. Tebessüm ettik.
Tebessüm ettiler. Tebessüm ettiler. Kimler? Pardon, tebessüm ettiniz. Muhatap. Tebessüm ettiniz. Siz bayanlar. Bayanlara hitap eden bir kelime. Besemtüm, tebessüm ettiniz yine. Ama bay. Karşıdaki baya söylüyoruz. Söylüyoruz. Tebessüm ettiniz. Besemtüm. Tebessüm ettiniz. Besemne, tebessüm ettiler. Kimler? O bayanlar. Tebessüm ettiler. Yine besemu, tebessüm ettiler. Tebessüm ettiler. Beseme tebessüm etti. O ikisi, o ikisi, ikisi. Tebessüm ettiler. Arkadaşlar, iki ve daha fazlası bizde Türkçemizde lerler ekiyle ifade ediliyor. Ama Arapçada ikinin özel bir kalıbı var. İki olan her şey kendi kalıbıyla ifade ediliyor. Tebessüm ettiler. Kim? O iki erkek. Bay yazdık bakın. Burada bay yazdık. Ben o ikisi, o ikisi, yani o iki bayan tebessüm ettiler.
Besemte, tebessüm ettin. Bay, bakın listemizin, kelimemizin sonuna bay, tebessüm ettin. Tebessüm ettin. Besemti, yine tebessüm etti. Bu sefer karşımızdaki bir bayan. Tebessüm ettin. Besemtüma, siz ikiniz, ikiniz tebessüm ettiniz. Tebessüm ettiniz. Alttaki besemtüma ettiniz. Dikkat ederseniz tesniye kelimeler beseme, besemete, besemtüma, besemtüma. Bayanlar ve erkekler için tesniye kalıbı muhatapta aynı. Besemtüma, besemtüma muhatap, yani karşımızda tebessüm ettiniz. Gayipte, yani üçüncü tekil şahısta yanımızda bulunmayanlar için ifade kelimesi beseme, erkekler için tebessüm ettiler. Besemete bayanlar için T. Hemen zamirlerimizi işaretleyelim. Beseme o ikisi ki o ikisi ifadesinin faili. Besemu arkadaşlar Türkçedeki şu ler, lar.
Lerler. Besemne. Bakıyoruz. Besemne Türkçedeki yine lerler fakat bayanlar üstünlüğünün mazi fiillerde Türkçedeki lerlerin karşılığı oluyor. Tüm sizler ettiniz karşılığı Türkçedeki. Ne etiniz derken bir üstteki besemtüm bay, besemtünne tünne siz bayanlar. Tünne tebessüm ettiniz. Türkçe kelimemizdeki karşılığı. Ne biz tebessüm ettik. Besemete T, T burada bayanlar için iki ifadesi kazandırıyor kelimeye. Türkçe'de biz ikiyi lerler olarak bakın karşılığı. Tüma, besem tüma, niz. Nizin karşılığı muhatap. Besem tüma yine aynı. Bunu yazmadık. Beseme gizli, görünmez, görünmeyen hüve. O. Bay. Besemet buradaki cezimli T bayanları ifade ediyor. Tebessüm olmayan.